Ayasofya, Ayasofya. Ey muhteşem mabed. Merak etme. Fatih'in torunları bütün putları devirip seni camiye çevirecekler. Seni camiye çevirecek. Gözyaşlarıyla abdest alıp secdelere kapanacaklar. Tehlil ve tekbir sadaları boş kubbelerini yeniden dolduracak. Yeniden dolduracak. İkinci bir fethi olacak. Bir fethi olacak. Ozanlar bunun destanını yazacaklar. Ezanlar ilanını yapacaklar. İlanını yapacaklar. Sessiz ve öksüz minarelerden yükselen tekbir sesleri fezaları yeniden inletecek. Yeniden inletecek. Şerefelerin yine Allah'ın ve Hazreti Muhammed'in şerefine ışıl ışıl yanacak. Bütün dünya Fatih dirildi sanacak. Dirildi sanacak. Bu olacak Ayasofya. Bu olacak. Bu olacak. İkinci bir fetih. Yeni bir basubadel mevt. Bu muhakkak. Bu günler yakın. Yakın. Belki yarın, belki yarından da yakın. Yarından da yakın. Hamdolsun. İşte o yarınlara kavuştuk.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sadakallahul azim.
La ilahe illallah. La ilahe illallah.